Bugün e, Sarıçiçek köyündeyiz. Sarıçiçek'te genellikle bu mevsimde sarı çiçekler açtığı için böyle altın renginde gün batımında güzel renkler verdiği için bugün de burayı değerlendirelim dedik. Aynı zamanda da e, coğrafya bayağı büyük. E, içinde de menderesler kırılıyor. Derin bir vadinin içerisinde sarı çiçekler kilometrelerce uz- uzunlukta e, mendereslerle, kırılımlarla beraber. Ben bu mevsimde, yani Haziran'ın başında ilk defa geldim. Genellikle sonbahar ve kışları geliyordum. Ama bu mevsimde de böyle altın sarısı bir rengini büründüğü için e, coğrafya. Onun için burayı tercih ettik bugün de.
Sarıçiçek ismini aldı çiçek yok çiçek işte.
Papatya tüter da.
Papatya değil, ata yağı ya. Eski adı İskilas. Daha bir eskisi Eskinos. Üç isim var. Eskinos, İskilas ve Sarıçiçek. Sarıçiçek olmasında bizim e, köyümüzün önünü, köyümüzün baktığı o cephe, güney cephesi komple çayır. Çayırlarda biten, bizim at ayağı e, diye tabir ettiğimiz çiçeklerden alıyor ismini, sarıçiçek ismini oradan aldı. Şu mevsimler, yani bizim bu e, şeyin önündeki çaylar tamamen sapsarı oluyor. Ki bunun on beş gün süresi var. Şu anda hemen hemen de yani açıp kapaması bir üç beş gün daha bir süresi var. O çiçeklerin şu anda solmasının. Rakım olarak yüksek. Şu anda bizim bulunduğumuz rakım iki bin. Köyüm e, kalabalık. Kışın e, e, kışın yirmi yirmi beş hane kalıyoruz. Yazında seksen haneyi buluyor. Ya insanlar şurada genelde tarımlı. Yani burada kalan insanlar tarımla, hayvancılıkla uğraşıyorlar. Şimdi o sarılık buradan da mesela köyümden yukarı aşağı yukarı on kilometre bir mesafe var. Yaylamız var. Yaylaya kadar Harşit Çayı'nın e, doğduğu yer. Yani köyümün bir özelliği Harşit Çayı'nın doğduğu yer. Ve o Harşit Çayı boyunca o gelen o nehrin, çayın sağı solu komple çayırlık. Ve bu sarı çiçekler sekiz kilometre daha devam ediyor.
Kemer taşları alınan.